Sevgili arkadaşlar, arabanın tuhaf bir durumu var. Bu sadece bu arabaya özel değil. Bütün Japon arabalarında var. Şöyle kapıyı açtığınız zaman şu suya girip çıkalım mesela. <laughs> Çok derinmiş. Çok derinmiş. Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Bu videoda subaru xv nasıldır, alınır mı, özellikleri, donanımı, kalitesi, gidişi, gelişi, tüm bu detayları size anlatmaya çalışacağız. Biz bu arabayı çok yakın zamanda bir polo parasına aldık. Hikayesinde de başka bir videoda zaten ya izlediniz ya izleyeceksiniz. Fakat bir de şunu çok soran oldu. Subaru xv almaya değer bir araba mı? Nasıl, konforu, durumu, memnun musunuz diye birçok arkadaşımız sormuş. Tepeden tırnağa bir inceleyelim şimdi. Arkadaşlar şöyle bir özellik var, biliyorsunuz Renault'larda da çok yaygın bu. Araçtan çıkıyorsunuz, uzaklaşırken araba kilitleniyor. Yaklaştığınız zaman araba açılıyor. Bu da benim en sevdiğim özelliklerden. Yani gerçek bir inovasyon yani. Arkadaşlar araba SUV. Çok yakışıklı mı derseniz çok yakışıklı değil. Ama 4x4 SUV mu SUV. Yani benim bir arabada en çok sevdiğim şu binme inme konforu var ya arkadaşlar. Toto'yu kaydır bin in. Yani öyle gömülüp gitmek hiç hoşuma gitmiyor sedan arabalarda ya da çok yere yakın arabalardaki gibi. Ya da yaşlanıyorum bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar, arabanın tuhaf bir durumu var. Bu sadece bu arabaya özel değil. Bütün Japon arabalarında var. Şöyle kapıyı açtığınız zaman kapıda bir hafiflik var arkadaşlar. Bu Japon arabalarının genel kronik sorunu. Adamlar motor şanzıman konusunda efsaneler. Sorunsuz motor şanzımanlar üretiyorlar ama gel gör ki bu kaporta kısmında nedense böyle bir bu Alman arabalarındaki o tokluk yok yani. Tamam, kapılar falan çok güzel kapanıp açıyor. Ona bir şey diyeceğim yok ama şöyle açtın ya. Hani anladınız yani işte. Şimdi aracın içine binelim arkadaşlar. Hemen sürüşe geçelim çünkü hava acayip soğuk. İçerideki özelliklerini anlatayım size. Samet! Sevgili arkadaşlar, dışarısı öyle bir soğuk ki araba tanıtımı yapmak için en aptal günü seçtik. Evet arkadaşlar, koltuğumuz elektrikli. Elektrik mekanizması çok hızlı bakın. Ne kadar hızlı öne kaydım gözüküyor mu? Geniş açıda değil mi?
Geniş açı.
Bak ne kadar hızlı kayıyorum bak, yatırma. Kaldırma.
Yükseltme. Oo, yükseliyorum. İnşallah hepimiz hayatta böyle kaliteli bir şekilde yükselelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Renault Talisman almıştım bir ara arkadaşlar. Onda bile koltukta şu ayar yoktu. Beni sinir etmişti. O kadar pahalı bir arabada. Her şey gırtlak dolusu versiyonunu almıştım. Elektrikli koltuklarda bacaklarınızı koyduğunuz, poponuzu koyduğunuz yerin ileri geri kaymasının yanında bir de şu hareket vardır arkadaşlar. Baldırlara doğru yükselir. Bu benim çok istediğim, çok da konforu artıran bir şey. Talisman'da bu yoktu. Deliriyordum ya. Böyle o kadar üst segment bir arabaya bunu nasıl koymazlar diye. Arkadaşlar bunu da hemen oturur oturmaz test ettim. Şu anda gözüküyor mu alt taraftaki hamleler? Şuralar gözüküyor mu? Bak görüyor musun? Ön arka, yukarı aşağı.
Gözüküyor abi.
Sevgili arkadaşlar, neredeyse premium tabir edilen, böyle lüks tabir edilen arabadaki tüm koltuk fonksiyonlarını yapıyor. Ve motoru çok hızlı. Yani elektrikli koltuklardaki öyle diye gitme değil. Vızıt vızıt, yani aşırı derece hızlı. Hafıza yok yalnız arabada. Bu en dolusu arkadaşlar. Bunda hafıza yok. Şanzıman kolunu göstereyim şöyle. Arkadaşlar çalıştıralım arabamızı. Bu arada anahtarsız çalıştırma da mevcut. Çok güzel bir sesi var arabanın. Vitesi otomatik böyle atarken o yıllardaki tüm otomatik şanzımanlarda ki bu kol tepkileri hemen hemen birbirinin aynısı. Şurada çok küçük kullanışlı bir göz var. Ondan sonra üst tarafta yine böyle ufak tefek kağıt küre koyabileceğiniz bir göz var ama bunu artık göz olarak kabul edemeyiz. Burada ekran var. Geri görüş kamerası, arabanın durumu, havalandırma, kemer takma uyarıları, yakıt durumu takibi vesaire onlar var. Ondan sonracığım arkadaşlar direksiyondaki derinin kalitesine bakıyorum. Mükemmel kaliteli ama nasıl olduysa tabii bu bizim aldığımız araba birazcık belki böyle direksiyonunu kullanan kişi yüzük vesaire takmış olabilir. Şuralarında ufak tefek deformasyonlar var. Direksiyon orta kısmı oldukça temiz. Direksiyon 2013 yılında üretilmiş bir arabaya göre oldukça dinamik duruyor. Zaten Subaru'nun logosunu açıkçası havalı da buluyorum. Şu dörtlü düğmesine takıldım arkadaşlar. Bunu bizim İsmail abi görmesin. Fiat Egea'ya isyan eden adam diye bir videomuz vardı. Onu izleyenler İsmail abi tanırlar. Düğmeye basıyorsunuz, dörtlünün ışığı yanıp sönmüyor. İsmail abi böyle şeylere falan takılıyordu. Egea Cross'ta bu düğme niye yanıp sönmüyor lan diye bağırıyordu. Burada da arkadaşlar bu araba bu kadar premium özellikleri barındırmasına rağmen dörtlü ışığın üzerinde kırmızı ışık yanıp sönmüyor. Klimamız arkadaşlar, klima tuşlarımız oldukça şık. Etrafında böyle nikelajlı kaplamalı bilmem neli şeyler var. Arabada Bluetooth ses sistemimiz. Bluetooth var değil mi bu arabada?
Var abi.
Bluetooth'un ses alma şeyi nerede? Mikrofonu. Ses alma mikrofonu nerede Bluetooth'un? Önlere bir yerlere gizlemişlerdi arkadaşlar. Bluetooth var mı? Var işte. Geri görüş kamerası şurada çalışıyor. Geri vitesi takayım bakın.
Evet, geri görüş kamerası burada çalışıyor. El freni manuel. Ha, mikrofon kısmı şurada galiba. Şurada bak bir gözenek var, gördün mü? Sonra şu kısmı göstereyim. Alayım kamerayı. Hoppa. Şurada arkadaşlar ayna ayarları. Ayna katlama ayarı. Aynayı buradan katlıyorsunuz. Açıyorsunuz. Şu cam kilidi. Şu da kapı kilidi. Ve 4 cam otomatiğimiz. Yine burada şurada bir otomatik cam fonksiyonu mevcut. Şöyle kapatıyorum. Otomatik açılıp kapanıyor ama muhtemelen yan camlar. Evet arkadaşlar, düğmeye basıyorum. <laughs> Basınca iniyor, basınca kalkıyor. Burada bu yok. İsmail abi bunu da görmesin. Delirirdi vallahi. Farı yukarı aşağı kaldırma. ESP ayarları burada. Alt tarafta benzin kapağını, depo kapağını buradan açıyorsunuz. Ulu orta bir şey olmasın diye. <clears throat> Bardaklık koyma yeri var. Şuraya güzel bir çentik koymuşlar arkadaşlar. Bu çentiğin içerisinde bardağınızı dökülmeden muhafaza edebiliyor. Gösterge panelini göstereyim size arkadaşlar. Şöyle 240 ibresi var. 157 kilometredeymiş aracımız. Vitesimizi N'ye alalım. El frenimizi çekelim. 4000 deviri geçmiyor zaten gazlayınca da. Şimdi arkadaşlar sürüş testine geçeceğiz ama size anlatmadığım başka bir detay kaldı mı? Koltuk ısıtması var arkadaşlar, onu göstermeyi unuttum. Şurada. Koltuk ısıtmanın düğmelerine bakınca şey geldi aklıma benim. Yani arabayı imal ederken mühendisler koltuk ısıtmayı koymayı sonradan akıl etmişler. Eyvah ya, koltuk ısıtma koyacaktık bu arabaya. Tamam koyalım da düğmelerini nereye koyalım? Koyacak yer bulamamışlar. En son buraya koymuşlar gibi bir şey olmuş. Değişik yani, daha önce alışmadığımız bir durum. Arabanın anahtarını göstermek istiyorum. <clears throat> Yedek anahtarı var değil mi? Hangisi daha temiz, o mu bu mu?
Aynı, ikisi temiz herhalde.
Temiz. Arkadaşlar anahtarı böyle. Öyle çok şey havalı cıvalı bir şey değil ama ince, hafif. Cepte böyle sizi meşgul etmeyecek tarzda. Bagaj düğmesi var, fonksiyonu var. <clears throat> Kapı açma kapama. Şurada da şeyi push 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 yazıyor. Push. Bastım. Heh arkadaşlar. Buradaki yazı çıkıyor değil mi? Odaklıyor mu bunu?
Deniyorum abi şu an.
Vay, odaklıyor da ben odaklaması lazım. Bu telefonun kamerası odaklamıyorsa satalım hemen.
Allah bulanık gibi ama.
Lanet olsun dostum. Bir şey odaklayamadım. Neyse dur.
Canın cehennemi.
<laughs> Canın cehennemine dur. Şey takalım şunu. Ben netim ama değil mi? Tamam, iyi.
Nesin abi sen?
Arkadaşlar anahtar da böyle. Anahtar da bu şekilde. Anahtarın en güzel fonksiyonu zaten cepten hiç çıkmaması. Kibar. Cepten çıkmıyor. Hafif. Öyle çok şişkin değil. Mesela bende Jumpy'nin anahtarı var. Onu göstereyim. Jumpy'nin anahtarına baksana böyle. Tamam bu da heybetli, daha kaliteli böyle. Yani plastiğiyle falan çok çok daha kaliteli ama baktığın zaman biri öyle biri böyle yani. Kıyaslama emsal olabilsin diye gösteriyorum. <clears throat> Direksiyon derisiyle vites topuzun derisi hemen hemen aynı malzemeden yapılmış. Arka tarafı da size detaylı olarak göstermek isterdim arkadaşlar ama arka taraf oldukça ferah. Şöyle Samet'i almadan gösterelim. Samet de FBI tarafından aranıyor çünkü. Bizde herkes FBI tarafından aranıyor. Arka ışığımız çalışıyor. Arkadaşlar oldukça ferah. Arka taraf gerçekten oldukça ferah. Şurada bir sunroof mekanizması için galiba bir boşluk var. Yoksa bu bittikten sonra arka tarafta yine yüksek bir tavan hacmi var. Görüyor musun İrfan? Bak arka tarafta yüksek bir tavan hacmi var.
Evet.
Orada bayağı fark ediyor. Ama tabii şu muhtemelen sunroof mekanizması için burada durdurulmuş. Acaba şunu merak ettim şimdi. Bu arabanın sunroofsuz versiyonlarında burası daha böyle bir yukarıdan mı gidiyordu? O da mümkün olabilir yani. Neyse arkadaşlar, sürüş testine geçiyoruz. El frenimizi indirdik. Dükkana girmeyelim kazara. Ayarlamamızı yapalım. Geri görüş kameramız, her şeyimiz hazır vaziyette. Sevgili arkadaşlar, şu anda burada dükkanımızın önünde henüz asfalt dökülmemiş bozuk yollarımız var. Şöyle ara sıra yolda çekebilirsin İrfan. Görüyorsun değil mi? Yollarımız burası bozuk. Şimdi biraz topraklara, çamurlara girelim. Hemen kemerlerimizi takalım. Çok bağırıyormuş be. Arkadaşlar buradan eksi puan yazdım. Evet, şu suya girip çıkalım mesela kesinlikle. <laughs> Çok derinmiş. Çok derinmiş.
Yine yağmur sensörü.
Aa, hemen çalıştı bak, yağmur sensörü arkadaşlar. Far sensörü, yağmur sensörü, bunları söylemeye gerek yok. Bu kadar böyle silecekler bu arada inanılmaz sessiz değil mi? Fark ettin mi?
Pürüzsüz siliyor.
Pürüzsüz siliyor ve inanılmaz sessiz. Şurada çok kocaman bir şey var. Gireyim mi buraya?
Oo.
Gireyim mi?
Gir hocam ya.
Giriyorum ya, senin canın sağ olsun.
Hızlı gir.
Kalmaz ama. İyice balçık olmuş, gördün mü? Araba orada bayağı patinaj yaptı. Arkadaşlar 4 çeker candır ya. 4 çeker hakikaten candır. Gerisi heyecandır. Sevgili arkadaşlar, direksiyonun yumuşaklığı mükemmel. Elektrikli direksiyon diyebilirsiniz. Yumuşaklığı 10 numara yani. Direksiyon toplaması, tepkileri, arabanın sürüş dinamikleri gerçekten çok keyifli yani. Bunda hiç en ufak bir şey şüphe yok. Sürüş dinamikleri mükemmel. Bir fren testi yapalım mı? Sıkı duruyor musunuz? Bir ABS testi yapalım.
Duruyoruz abi.
ABS'si gürültülü mü çalışıyor, nasıl çalışıyor onu görmek istiyorum. Fren. Evet, ABS. Eski arabalarda ABS gürültülü ya. Yeni arabalarda o kadar değil de. Bu arada köpekleri çok kızdırdık. Biz fren yapınca hepsi birden Celallendi. Buradan U dönüş yapıyoruz. Samet, arabanın tepkilerine bayıldım kardeşim.
Evet maşallah.
Arkadaşlar bizim bu aldığımız araba İstanbul arabası. Biraz patlak çatlak kenara köşesi tık demişler. Onlar buna tık demiş. Bu onlara vurmuş, onlar buna vurmuş falan. Ama arabanın içinde falan hiçbir şey yok. Gerçekten çok temiz. Fakat dışında tamponunda atıklı, boya atıkları, moya atıkları. Yani şöyle ufak bir elden geçirilmesi lazım arabanın. Dayı. Ondan sonra hayvanlara zarar veriyor diye bizi videoda rezil ettireceğim millete. Önünde koşuyor. Bak şuna bak.
Aynen.
Sevgili arkadaşlar, araba 4 çeker. Performans 10 numara. Bu arada koltuk ısıtma açıkmış. Cayır cayır yandı. Vallahi cayır cayır yandı. Yandı arkadaşlar. Bunu nereden kapatıyoruz? Lova mı aldık? Ha, orta orta.
Low soğutma da var.
Arkadaşlar iki kademeli bu. Yani şöyle lova aldığın zaman az soğutma yok ya.
Soğutma.
Nasıl koltuk soğutma mı var bunda?
Evet. Low soğutma. O gün Sıddık abi de öyle dedi.
Saçmalama.
Evet. Low.
Yavrum, low düşük sıcaklık demek. High yüksek sıcaklık demek. Bu Toto'nun tek lobunu, bu iki lobunu ısıtıyor. Öyle düşün yani. Anladın mı? Yani bu low düşük sıcaklık. Soğutma olur mu lan? Soğutma Audi A8'de falan oluyor.
Allah Allah.
Tabii canım.
Beni o gün Sıddık abi Hiç de yok, direkt hey aldım direkt şunu.
Denemedin mi ya soğutmayı? İstanbul'dan geldin, o kadar yolu denemedin mi? Direkt hey almış. <laughs> Ne kadar üşüdüyse özel bölgelere. Şimdi gazlayalım. Gayet güzel. Gayet güzel. Şurada duruyorum arkadaşlar. Küçük bir el freni. Mecburen yaptım bunu çünkü dönmeyecekti araba. Eski rally pilot olduğum için söylemeyecektim ama. <laughs> Dükkanda bir kedi besliyorsun var ya. Ne dersiniz, kedi alalım mı?
Van kedisi.
Olur abi.
Benim hanım kediden çok korkuyor.
Takipçilerimizden tevekkül Van kedisi.
Ay, bir tane Van'dan takipçimiz kedi gönderiyormuş. O da olur mu ki lan?
<laughs>
Arabanın sürüş dinamikleri çok hoşumuza gitti. ABS'sine varana kadar denedik. Sunroof performansı çok güzel. Sunroof'un açılma kapanma hızını da şöyle göstereyim. Şurayı da çekebilirsin bak. Bu şapka modu. Çok enteresandır arkadaşlar. Sunroof'un şapka moduna bir düğme koymuşlar. Bakın şapka moduna bir düğme koymuşlar. Dur bakayım. Ha, basmamız yeterli oluyormuş. Ha, yok. Gidip gelme ayrı bir buton. Çok enteresan değil mi? Sunroof buraya kadar açıldıktan sonra bir miktar basılı tutunca BMW'lerdeki gibi az bir şey daha geriye gidiyor. Neden bunu böyle koyuyorlar bunu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorum bölümüne yazsınlar. Evet, az bir şey, bir saniye. Bas çek yapınca yürümüyor arkadaşlar. Az bir şey basılı tuttuğunuz zaman, böyle milisaniyeler bazında basılı tuttuğunuz zaman şey yürüyor. Ses sistemine bakalım.
Arkadaşlar ses sistemini daha önce test ettik de şimdi burada telife girmesin, bir sıkıntı sokmasın ses. Ses sistemi hiç fena değil yani ama tabii ki öyle bir Harman Kardon gibi bir ses sistemi beklemeyin ama bir mesela atıyorum Egea Cross'un üzerinde gelen ses sistemini falan ona katlar yani, öyle, o kadar güzel yani. Arkadaşlar iç malzemeden bahsetmeyi unuttum size. Şu kapının iç tarafı üst tarafı olduğu gibi şöyle tırnaklarımla bastırıyorum, görüyorsunuz arkadaşlar. Bastırılabiliyor. Yumuşak deri gibi. Şurada çok özel dokunak şöyle delikli soğutmalı koltuklarda kullanılan deri benzeri çok güzel bir doku var burada, harika. Alt taraftaki şu kısım plastik. Yani şurada yumuşak malzeme, sanki deri kaplama gibi yumuşak malzeme. Şurada sert malzeme. Şu daha düz bir plastik. Şurasında yine üst taraftakiyle aynı deri devam ediyor. Kapının alt tarafında ise şöyle açıyorum. Evet, burada yine o plastikler devam ediyor. Şurada hoparlörleri var. Direkt şeye geldiğimiz zaman, göğüse geldiğimiz zaman o kapının üst tarafındaki yumuşak malzemeyle aynı. Yani şöyle elinizi koyup okşadığınız zaman, dokunduğunuz zaman size bir mutluluk ve kalite hissi veriyor. Torpido gözünü açıyoruz. Torpido gözü arkadaşlar böyle. Allah Allah, ben böyle bir yay beklerdim. Ha, yay varmış ama yay biraz bayılmış galiba. Bu arabanın yaşından dolayı olabilir arkadaşlar. Yani torpidosu oldukça ferah yani birçok arabaya göre geniş bir torpidosu var. Soğutma falan var mı diye soracaksınız. Evet arkadaşlar, şurada alt tarafta bir düğme falan buldum. Muhtemelen burada birkaç ayar var. Orayı da artık şimdi gösteremiyorum size. El freni manuel demiştim. Şurada bir kolçağımız var. Kolçağın içerisinde USB bağlantı noktası var. Şarj ve AUX girişi var. Yalnız kolçağın içi böyle çok derli toplu değil. Sanki böyle bir şeyleri takacak yerler var gibi ya da burada başka bir ayırma birimi varmış daha önce. Muhtemelen o ikinci el bir araba olduğu için herhalde onu göremiyoruz ama şurada bir takılacak bir şey var gibi sanki arada.
Evet. USB girişi var ikisinde bak.
USB var da şöyle şurada şey var bak İrfan. Üst tarafında yine bir boşluk var. Şuraya bir şeyler takmak için. Bu muhtemelen arkadaşlar Japonlarda böyle enteresan şeyler olur ama beni en çok şaşırtan genelde Fransızlardır. Bakın şurası şey. Mesela ruhsatı nerede bu arabanın? Şu. Yani oraya gizli bir göz koymuş denebilir mesela. Atıyorum hırsız bu arabanın bir şeysini çalacak olsa. Mesela ruhsatı şuraya koyduğunuz zaman şöyle. Yani burada gizli bir göz. Yani hani adam şöyle açar böyle, ne var lan burada çalınacak diye bir bakar, anladın mı?
Doğru. Fark etmeyebilir.
Ama şurayı görmeyebilir yani.
Fark etmeyebilir.
Burası böyle gizli bir şey yapmışlar buraya.
Bölme.
Bunu da ben şimdi fark ettim. Görmemiştim. Şu da düğmesi. Şurada bir ses kontrol ünitesi var. Direksiyonda. Bunu çok seviyorum. Bunlar çok güzel gerçekten şu tarafta. Yine ses değil. Bu neymiş?
Ana menü.
Ha, bu menü arkadaşlar. Oradaki ekranın menüsü. Ha, evet. Yol bilgisayarında arabanın kendisini mi gösteriyor? 4 çeker mi gösteriyor? Keşke şu az önceki balçıklı yolda 4 çeker performansını çekseydik ya.
Evet.
Çok iyi olurdu. Bak neyse o açık kalsın. Onu çekelim arkadaşlar. Bluetooth ve müzik dinlemenin ses kontrolleri, ses açma kapama. Ondan sonra sesli komut sistemi. Aa, sesli komut mu varmış? Radyo.
Ha pardon dedi. Arkadaşlar çevir çevir, yeni bir özellik daha keşfettik. Ya yemin ediyorum araba gırtlak dolusu ya.
Bluetooth direkt çıktı. Bluetooth bağlanmak istiyor.
Telefonunu bağlarsan sesli komutla arama yapabiliyorsun. Yani 2013 model bu arabada bunu hiç hiç beklemiyordum. Şu anda kesinlikle şok oldum. Sesli komut benim bağımlısı olduğum bir özelliktir arkadaşlar. Belki birçok kimse kullanmaz ama ben arabada her ne donanım varsa sonuna kadar böyle iliğini kemiğini sömüren bir adamımdır. Ve sesli komuta bayılırım. Şu anda inanılmaz mutlu oldum. İnternetteki ilanlara bir 10.000 TL eklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar tabii şaka bu şaka. Şurada hız sabitleme ayarı var. Hız sabitleme, limitleme vesaire. Detaylar burada. Bluetooth telefon açma kapama burada. Ve bunun haricinde başka bir şey yok. Şu şeyi bir kontrol edelim abi. Aa bak bak çıktı bak, görüyor musun?
Evet,
Bak biz yürüyünce çok güzel ya. Bak durduk, ışıkları söndü tekerlerin.
Evet.
Yürüyelim.
Keyif katıyor.
Hakikaten çok keyif katıyor ha. Bak direksiyonu çeviriyorum, ne kadar çevirdiğimi gösteriyor. Sağa dönüyoruz şu anda. Evet. Şöyle gidiyoruz. Sola çevirdim bak, sola çevirdiğimi de gösteriyor. Arabada gerçekten donanım vesaire her şey çok çok güzel ve bu fiyatlara arkadaşlar bu araba bedava. Biz bu arabayı aşağı yukarı 300.000 TL'den daha ucuza aldık. Ve yine çok uygun fiyattan satacağız ama satmadan önce sizlerle beraber şöyle tepeden tırnağa bir test yapalım istedim. Arkadaşlar yerden yüksek olması harika bir şey. Bizim dükkanın önüne çok başarısız bir yükseltme yapmış sağ olsun yapan arkadaş. Maalesef bizim ustalarımızın işçiliği. Arkadaşlar 2013 model bir araba. Tabii ki ikinci el bir araba. İkinci el kusurları incelememizden çıkarak size aktarmaya çalıştık. Siz çok çok daha temizini ya da böyle daha hırpalanmışını da alabilirsiniz internetten bulup. Ama Subaru xv sürüş konforuyla, görüş açısıyla, iç mekan hacmiyle, arka tarafın oturma konforuyla, tavan yüksekliğiyle, malzeme kalitesiyle, yani parasına göre müthiş yani arkadaşlar. Ve bu araba şu anda Türkiye'de temiz en güzelleri 370-380 bin lira civarında, değil mi?
Doğrudur.
Yani bu paralara bu araba alınacak en iyi seçeneklerden bir tanesi. Otomatik, motor, şanzımanı vesairesi dört dörtlük. Sevgili arkadaşlar, arabayı sürdük. Gördüğünüz gibi böyle hemen leş gibi yaptık. Hızlı bir şekilde arabayı çamura buladık. Bizi çok memnun etti. Gerçekten çok memnun etti. Bu tarz bir arabayı biliyorsunuz her şey fiyatına göre değerlendirmek lazım. Bir ürünü alırken en kritik nokta onu fiyat performansı ayarlayın arkadaşlar. Diğer arabalar için de öyle. Bu paraya Polo, manuel, çok daha düşük modellerde bir araba almak yerine lütfen ama lütfen korkmayın. Biraz cesur olun. Bu arabanın masrafından, şunundan bunundan korkup da bu kadar güzel, yüksek 4x4 arabadan özellik fışkırıyor. Say say bitiremedik videoda arkadaşlar. Bu kadar şeyi kaçırmayın. Piyasasıyla beraber değerlendirin.
Biz bu arabamızı, bu videoyu siz izlediğiniz zaman biz bunu ya satmış olacağız ya da satacak olacağız. Emin değilim, daha kesin karar vermedik. Ama siz yine de Subaru XV almayı düşünürseniz temiz güzel bir araba bulursanız kaçırmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayanlar varsa abone olmadan videodan çıkmasın. Hoşça kalın. Ne diyorsun lan sen? Ne var lan?